Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de size limon çekirdeği ile geldim. Bakın, çok güzel ve çok kolay bir model. Çeyizlik yeleklerde, çocuk hırkalarında, çocuk yeleklerinde, çocuk battaniyelerinde çok güzel olacak bir model. Bu üç ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. Burası üç, üç. Arada iki tane de haroşa var, ikişer tane. Burada da iki tane haroşa var. Bir tane de yan ilmeğimiz var. Şimdi böyle üç tane model tarif edeceğim ben size. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. üç model, bir tane de yan ilmeğimiz olacak. Bunun sayısı üç model ve yan ilmeğimizin sayısı on dokuz olacak arkadaşlar. on dokuz ilmeğimizi başlayalım. İsterseniz siz altına lastik yapabilirsiniz. Bir sıra haroşa ördüm ben, iki sıra. Haroşa da güzel yakıştı. Siz kendi tercihinize göre on dokuz tane başlayalım arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Şimdi iki şişe başlarsak arkadaşlar, bu altı şey yeri gevşek olur, sıkı olmaz. Şimdi haroşamızı yapalım. Bir gidelim, bir gelelim. Kanalıma abone olursanız arkadaşlar çok mutlu olurum. Paylaşın, beğenin, yorum yapın, model gönderin. Bu modeli yengem gönderdi. Ben de tarifini vereyim dedim. Çok teşekkür ederim yengeme de, sağ olsun. Siz de model gönderirseniz modelinizin videosunu çekerim arkadaşlar.
Şimdi haroşayı bir gittik bir geldik. Bu ilmeğimiz dört sıradan oluşuyor bu modelimiz arkadaşlar. Sadece iki sırasında model koyuyoruz. Şimdi bir tane yan ilmeğimizi ördük. İki tane ters ördük arkadaşlar. Şimdi ipimiz kendi tarafımızda. Üç tanesinin içinden geçelim. Bu üçünün içinden ilmeğimiz şiş, sağ şişimizi geçirelim. İçinden ilmek çıkaralım. bir, iki, üç, dört ve beş. beş ilmek çıkardık arkadaşlar. Bu soldaki ilmeklerimizi çıkaralım. Şimdi buradaki ilk o belli zaten. Buradaki bu ikinciyi diğer sol parmağımızla da destekleyelim. Böyle arasından çıkaralım ve şöyle tersinden böyle düz geçirmeyelim. Böyle ters tarafından ilmeğimizi ilk sağdaki ilk ilmek olsun. Sonra iki tane ters. Tekrar tekrar ilmeğimizi geç çıkardık. Bir tane mil başı. Beş tane ilmek çıkacak buradan arkadaşlar. üç, dört, beş. Şimdi buradaki ikinci ilmeğimizi, bu sağdaki şişimizin ikinci ilmeğimizi çıkaralım ve arka tarafından alalım. Ters çevirelim ilmeğimizi. bir, iki. Şimdi tekrar üç ilmeğimizden çıkaralım. Fıstık yapar gibi böyle ilmeğimizi çıkaralım. Çok sıkı olmasın arkadaşlar. Çok da gevşek olmasın. iki, üç, dört ve beşinci. Soldaki ilmeklerimizi çıkaralım artık. Şimdi bu ikinciyi böyle şişimizden çıkaralım. Sağ şişimizi böyle arka tarafından alalım. Arka tarafından çevirelim ilmeğimizi. İki tane tersimiz, kenar ilmeğimiz.
Şimdi bu arka tarafında da modelimize gene devam edeceğiz. bir, iki düz, bir kenar ilmek. Şimdi arkadaşlar ip kendi tarafımızda bir tane ters örelim. Ters bir tane. Böyle ters örelim. Şimdi burada beş ilmeğimiz oluşmuştu. Bunu üçe düşürelim arkadaşlar. Şimdi ikisini birlikte alalım. Bu ikisini birlikte alalım. Ve diğer ikisini de birlikte alalım. Modelimizin ilmekleri üçe düştü şimdi. Bu iki düzümüzü örelim. Düz tarafta ters olan iki ilmeğimizi. Bir tane ters örelim. Şimdi ikişer örelim ilmeklerimizi de artırdığımız ilmekleri. iki, iki. Şimdi iki düz, bir tane ters. İki tane birlikte ters olacak onlarda. İki tane düz. Şimdi düz tarafındayız arkadaşlar. Bakın. Bir tane modelimiz oluşmaya başladı. Düz tarafındayız. Burada da hiçbir işlem yapmıyoruz burada. Bu iki tersimiz ters zaten. Üç tane düz örelim. İki ters, üç düz. Aynı ters tarafında da hiçbir işlem yapmıyoruz. Aynı. Tersi ters, düzü düz. Şimdi burada iki tane ilmeğimiz düz oldu. İki ters. İki sırada sadece düzde ve terste modelimizi bırakıyoruz oraya. Angora iple çeyizlik yeleklere çok güzel olur arkadaşlar. Bakın. Şimdi tekrar kenar ilmeğimizi ördük. İki ters. Şimdi ipimiz kendi tarafımızda olsun, bu ördüğümüz ip. Ters tarafından ters olacak burası şimdi. Bu taraftan Böyle iki ilmeğimiz oluştu. üç, dört ve beş. Şimdi çıkaralım soldaki ilmeğimizi. Bu ikinciyi üstünden atlatalım ve ters tarafından çevirelim ilmeğimizi. Sanki hepsini ters örmüş gibi oluyor arkadaşlar burada. iki, üç, dört ve beş. Şimdi soldaki ilmeğimizi çıkaralım, ilmeklerimizi. İkinciyi üstünden atlatalım. bir, iki. Şimdi ipimiz kendi tarafımızda. üç tane ilmeğimizden çıkardık. Sağ şişimizi bandırdık. Bakın arkadaşlar, burada bir daha göstereyim. İp kendi tarafımızda böyle ilmek çıkartalım. bir, iki, üç, dört ve bir daha ilmek çıkartınca beş oluyor. Zaten o ikinci kendini belli ediyor arkadaşlar. Bakın. Beni kurtarın buradan diye bağırıyor. Bakın gerçekten belli. İlmeğimizi çevirdik. Şimdi iki tane baş ilmeğimizle iki tane, üç tane ilmeğimiz oldu. Bu model koyduğumuz ilmeğin çevirdiğimizi ilk bir tane ters örelim. Şimdi iki, iki tane ters örelim. İki birlikte, iki birlikte üç ilmeğimiz oluştu burada. İki tane düz, bir tane ters. Şimdi ikisini birlikte alalım. İki tane düz. Şimdi bir tane ters. İki tane birlikte, iki birlikte, iki birlikte.
Bakın modelimiz oluştu arkadaşlar. Gene tekrar tekrarlayacağız bu işlemi. Bu sırada hiçbir işlem yapmıyoruz arkadaşlar. iki ters, üç düz örece örelim. Şimdi burada tekrar aynı modeli bırakacağız arkadaşlar. Başka bir işlemi yok bunun. Ters tarafını da göstereyim size. Tersi de böyle oluyor arkadaşlar. Çok tatlı bir model. Size de kolay gelsin. Hoşça kalın. Hayırlı günleriniz olsun.